Avukatlık sözleşmesinin kapsamı. Şimdi avukatlık sözleşmesi avukat ile müvekkil arasında serbestçe düzenlenir. Yani taraflar istedikleri şekilde sözleşmenin kapsamını ve ücretini kararlaştırabiliyorlar. Sözleşmenin de mutlaka belli bir hukuki yardım veya ücret veya değeri kapsaması gerekiyor. Yani boş laf ile sözleşme geçerli olmaz. Somut bir hizmet ve karşılığı olmalı diyor madde yüz altmış üç bize. E, yazılı olmasa da genel hükümler çerçevesinde ispatlanabilir. Yani bu kanun karşısında avukatı koruyor ama yazılı olması her zaman tabii ki tavsiye edilir. Yasaya aykırı olmayan ve şarta bağlı sözleşmeler geçerlidir. Örneğin hizmetin belirli bir süreye veya koşula bağlanması burada geçerlidir arkadaşlar. Avukatlık ücreti ise kanunda belirtilen tavanı aşamaz. Tamam mı? Ee, ama sözleşme imzalandıktan sonra ifa edilmişse geçerliliğini ileri sürmüyorsunuz. Ayrıca bir hükmün geçersizliği tüm sözleşmeyi de tabii ki geçersiz kılmıyor diyor madde yüz altmış üç bize. Ee, yüz altmış dört avukatlık ücreti ne diyor? Ee, avukatın hukuki yardım karşılığı aldığı bedelin adıdır, değil mi avukatlık ücreti? Şimdi ücret dava veya hükmolunacak şeyin değerinin yüzde yirmi kaçını, yüzde belli bir yüzdesini e, geçemez, yüzde yirmi beşini geçemez arkadaşlar. E, bu ücretin para dışındaki mal e, veya haklarla ödenmesi de asla mümkün değildir. Mesela dava konusu bir evin bir kısmını almak gibi öyle şeyler yok. Avukatlık ücret, e, avukatlık asgari e, ücret tarifesinin altında ücret alınamaz arkadaşlar. Ücretsiz alınan davalar baro yönetim kuruluna ne yapılır? Bildirilir diyor bu madde bize işte. Ee, ücret sözleşmesinin belirsiz veya geçersiz olması hallerinden de bahsediyor bu madde bize. Mesela ücret belirlenmemiş, yazılı sözleşme yok veya geçersiz ise diyor bak karşınızda, para ile ölçülebilen davalarda diyor, davanın kazanılan kısmı üzerinden avukatın emeğine göre E, yüzde onla yüzde yirmi arası ücret belirlenir diyor. Parayla ölçülemeyen davalarda asgari ücret tarifesi uygulanır diyor arkadaşlar. E, dava sonunda karşı tarafa e, yüklenecek vekalet ücreti avukata aittir. İş sahibinin borcundan takas veya ne yapamaz? E, haciz e, edilemez diyor. Tamam mı? Şimdi dinleyin. Sözleşme serbest ama ücretin sınırı var arkadaşlar. Ne? Yüzde yirmi beş. Yazılı olmasa da ispatlanıyor ama yazılı olursa makbul, güvenli. Ücretsiz dava alırsan nereye bildiriyorsun? Baroya haber veriyorsun. Vekalet ücreti davayı kazanırsan sana kalıyor ve kimse buna el koyamıyor arkadaşlar. Tamam mı? Ücret dolayısıyla müteselsil sorumluluk. Yani diyor ki bize bu madde, birden e, eğer işin birden fazla sahibi varsa diyor her biri avukat ücretinden birlikte sorumludur. Yani iş sulh ile çözülse veya taraflar anlaşsa bile avukat ücreti için her biri müteselsil borçlu olur diyor. Örnek vereyim. Bir işin iki ortağı varsa avukat ücreti ödenmezse avukat her iki ortağı da ne yapabilir? E, başvurabilir diyor. İşte bunu anlatıyor bize bu madde. Hapis hakkı, yani avukatın burada malı tutma hakkından bahsedeceğiz. Avukat müvekkil tarafından verilen veya onun adına aldığı paraydı, mal veya kıymetleri kendi ücreti ve gideri ödenene kadar elinde tutabiliyor arkadaşlar. Yani avukat önce benim alacağım sonra başkaları diyebiliyor bak burada. Şimdi rüçhan hakkı öncelik hakkından bahsetmiş. Avukatın sözleşme ile kararlaştırılan veya diyor hakim tarafından takdir edilen ücreti müvekkilin elinde tuttuğu veya dava sonucu elde ettiği mallar üzerinde diğer alacaklılara göre önceliklidir. Yani rüçhan sırası vekaletnamenin tarihi, vekaletnamede genel, vekaletname genel hissediyor.
Ee, iş sahibinin resmi başvuru tarihi, iş sahibi iflas ederse bile avukat ücreti rüçhanlıdır arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi cebri icra durumundan bahsedelim. Avukat icra yoluyla e, alacağını almak isterse icra dairesi avukata bildiri tebliğ etmek zorundaymış burada arkadaşlar. Tamam mı? E, bu bildiri yapılmadan e, icranın sonraki safhasına da ne yapamıyorsun? Geçemiyor diyor madde. Tebliğ giderleri takip talebi bulunan taraftan alınıyor diyor. Tamam mı? Peki avukatın ölümü halinde alacakları mirasçılarına intikal ediyormuş. Ee, ve ve yine rüçhanlı bakınız burada. Ancak icra bildirimi zorunluluğu mirasçılar için uygulanmıyor. Tamam mı? Onu şuraya yapayım. Yazılı bildirim zorunluluğu, icra bildirim zorunluluğu ıı, mirasçılar için uygulanmıyor arkadaşlar. Anlaşmazlıkların hakem yoluyla çözümü, avukatlık ücret tarifesinin hazırlanmasına geldik mi? Geldik. yüz altmış sekizdeyiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar avukatlık ücret tarifesinin hazırlanması. Dinleyin beni isterseniz. Her baronun yönetim kurulu Eylül ayında ne yapıyormuş arkadaşlar? Eylül ayında yargı yerlerindeki <clears throat> işlemler ve diğer işlemlerden alınacak asgari avukatlık ücretini gösteren bir tarife hazırlıyorlarmış. Tamam mı? Ve bu tarifeyi nereye? Türkiye Barolar Birliği'ne gönderiyorlarmış. Sonra Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu, Baro Yönetim Kurullarının tekliflerini de e, dikkate alarak uygulanacak tarifeyi hazırlıyorlar ve Ekim bak ayı sonuna kadar nereye? Adalet Bakanlığı'na gönderiyorlar arkadaşlar. Ama burada bir istisna var. Şu, o da ne biliyor musunuz? Eğer diyor tarife e, genel bütçe, il özel idareleri, belediye veya köylere, tamam mı?
e, köylere ait vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülükleri veya bunlarla ilgili davaları kapsıyorsa diyor, e, kapsıyorsa diyor burada, bu ücretler maktu, yani sabit bir oran demektir arkadaşlar maktu. Yani belirli bir parasal değer üzerinden, tamam mı? Yüzde değil. Belirli bir maktu, parasal değer belirleniyor. E, yani orada e, serbestlik yok arkadaşlar. E, net bir ücret belirleniyor daha açıkçası. Adalet Bakanlığı tarife geldiğinde bir ay içinde onay e, veriyor. Eğer onaylamazsa gerekçesiyle birlikte tarifeyi ne yapıyor? Geri gönderiyor ve birlik bunu e, tekrar e, ne yapıyor? İnceliyor. Bu geri gönderilen tarife arkadaşlar Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu tarafından bak üçte iki e, çoğunlukla aynen kabul edilirse onaylanmış oluyor diyor. Aksi takdirde onaylanmamış oluyor diyor. Sonuç bakanlığa da bildiriliyor diyor. Şimdi böyle bu şekilde yani bu madde. Ee, ve en kritik nokta da avukatlık ücretini belirlerken diyor hukuki yardımın tamamlandığı bak veya davanın sona erdiği tarihte yürürlükte olan tarife esas alınıyor. Yani burada tarihler önemli. Demek ki Eylül hop baro hazırlıyor. Ekim birlik topla, toparlıyor ve bakanlığa gönderiyor. Bakanlık ya onaylıyor ya geri gönderiyor. Geri gelen tarife üçte iki çoğunlukla onaylanıyor. Ücret dava sonu veya hukuki yardım bitiş tarihindeki tarife üzerinden belirleniyor arkadaşlar. İşte aynen böyle bu şekilde bak ne yaptık? iki üç dakikada aslında karışık gözüken e, mevzuat maddesini konuşma diliyle hazırladık. Hazırladık mı arkadaşlar? Evet. Şimdi gelelim diğer maddelerimize. Bak ne diyor yüz altmış dokuzuncu madde. Bir dava diyor bittiğinde mahkeme karşı tarafa avukatlık ücreti yükleyebilir. Ama bunun diyor sınırı var. Bu ücret tarifede yazılı miktardan az olamaz, üç katından da fazla olamaz diyor. Yani mahkeme tarifedeki miktar temel alıyor ve çok düşük, hem çok düşük hem de çok yüksek olamaz diyor. Bu hem müvekkili hem de kimi karşı tarafı e, koruyor arkadaşlar.
Ee, şimdi geldik yüz yetmiş birinci maddeye. yüz yetmiş mülga olmuş. İşin sonuna kadar takip etme zorunluluğu ve başkasına tevkil. Yani işin sonuna kadar takip edilmesi ve başkasını tevkil. Avukat aldığı işi yazılı sözleşme olsa bile kanun hükümlerine göre sonuna kadar takip etmekle yükümlüdür. Eğer vekaletnamede başkasını tevkile yetkili verilmişse avukat işi başka bir avukatla birlikte veya tamamen başka birine vererek ne yapabilir? Ee, takip ettirebilir diyor bak. Ve eğer diyor vekaletname genel yetki veriyorsa avukat müvekkilinden tekrar izin almaya gerek kalmadan ne yapabilirmiş? İşi e, lüzum kalmadan işi e, devredebilir. Ama önemli bir nokta var yine. Avukat işi devrettiğinde bile e, müvekkile karşı sorumluluğu devam ediyor arkadaşlar. İkinci fıkradaki hallerde. Eğer iş birlikte takip ediliyorsa veya tamamen devredildiyse kusur ve zararlardan dolayı hem tevkil eden hem tevkil edilen avukat müşterekken ve müteselsilen bak e, sorumludur diyor bize arkadaşlar. Ancak iş başka yerde zorunlu bir sebeple devredilmişse o zaman bu sorumluluk uygulanmıyor diyor bak şurası da. E, ücret konusunda da dikkat edelim. Şimdi şöyle, e, işe başka bir başka avukatlar teşrik etmiş, edilmişse ücret ayrı ücret talep edilemiyor diyor. Tamam mı? Herhangi bir ücret, yani bunun meali bu. E, iş tamamen başka bir avukata e, bırakılmışsa sadece harcadıkları mesaiye karşılık ücret alınabilir, alabilirler ve bu sözleşmedeki miktarı da diyor e, geçemez diyor. Eğer e, tevkil eden avukat peşin ücret aldıysa fazla kısmı tevkil edilen avukata da ödemekle yükümlüdür diyor. Taraflara yüklenen ücret demek ki arkadaşlar tarifeye bağlı, az olamaz, üç katından fazla olamaz dedik mi dedik. Avukat işi sonuna kadar takip et, eder mi? Evet. Başkasını tevkil yetki varsa müvekkil onayı gerekmiyor dedik mi? Dedik. Devreden avukat sorumluluğu devam ediyor mu? Evet. De- ediyor. Teşrik edilen avukat aynı ücret alamaz. Neyle sınırlı? Me- mesai ücreti tarifesiyle sınırlı. İşte bu madde tam olarak bunları anlatıyor arkadaşlar. İş sahibinin işi başka bir avukata vermesi. Öncelikle temel kural şu. İş sahibi yani müvekkil ilk anlaşma yaptığı avukatın yazılı muvafakatiyle başka avukatları da işin kavuşturma veya savunma kısmına katabilir. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir detay var. Şimdi birincisi ne? Müvekkil muvaffakat almak için yazılı bir talep gönderiyor ve avukata en az bir hafta bak süre veriyor. İki, avukat bu süre içinde cevap vermezse muvaffakat vermiş sayılıyor. Yani sessizlik burada nedir arkadaşlar? Onaydır. Ee, eğer avukat açıkça muvaffakat etmezse vekalet akdi kendiliğinden sona erer. Ama iş sahibi bu durumda bile ilk avukata ücretin tamamını e, ödemekle yükümlüdür diyor. Diğer bir önemli nokta, ilk avukat eğer ilk avukat muvaffakat verirse iş başka avukatlar tarafından da takip edilebilir ama bu durumda ilk avukatın ücretinden e, kı, e, kısıntı yapılamaz diyor. Yani ilk avukat hakkını tam olarak alıyor. İşte bu süreçte avukatların müvekkile karşı sorumluluğu madde yüz yetmiş birinci üçüncü fıkrası hükümlerine göre devam ediyor. Yani ne demek bu? Kusur ve zararlardan müştereken ve müteselsilen, yani müteselsilen sorumluluk geçer diyor burası da. Bu maddede bu şekilde bilinmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, avukatlık ücretinin belli bir işe hasredilmesi konusundayız arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu bilmek lazım. Avukatlık ücreti sözleşmede aksine bir hüküm yoksa sadece o avukata tevdi edilen işin karşılığıdır. Yani mesela bak, Ahmet Bey bir boşanma davası için avukat tutmuşsa bu ücret sadece o boşanma davası için geçerlidir. Şimdi aynı avukat Ahmet Bey'in başka bir icra veya farklı bir dava işini de takip ederse diyor, her biri ayrı ayrı ücretlendirilir diyor bu madde. E bir de giderler var arkadaşlar. E, avukat işin yapılabilmesi veya sonucunun Alınabilmesi için gereken işte vergi, değil mi? E, resim, harç ve diğer giderleri iş sahibinden alıyor. Şurada alıyor tabii ki. E, bu giderler önce avans olarak iş sahibi tarafından verilmiş olmalı. Yoksa avukat bunları ödeyemez. Ayrıca avukatın iş için yapacağı yolculuk masrafları veya bulunduğu yerden ayrılma tazminatı sözleşmeye göre iş sahibi tarafından ayrıca ne yapılıyor? Ödeniyor diyor bak. Gördünüz mü? Ödeniyor. Ee, işte kısacası arkadaşlar peşin ödeme yoksa avukat e, <laughs> yola e, çıkmıyor. Demek ki avukatlık ücretimiz sadece verilen iş için. E, yeni dava veya bir icra işlemi varsa aynı ücret, ayrı ücret pardon. İşte giderler ne onlar? Harç, vergi, yol, tazminat. İş sahibi sorumluluğunda onlar peşin verilecek. Sözleşmeyle değiştirilebilir ama aksi yoksa kurallar e, geçerli diyor arkadaşlar. Şimdi avukatın işi takipten vazgeçmesi, azli ve ücretin gününde ödenmemesi olan madde yüz yetmiş dördü bir konuşalım bakalım. Eğer avukat üzerine anlaşılmış, üzerinde anlaşılmış işi haklı bir sebep olmadan bırakırsa hiçbir ücret talep edemiyor. Peşin aldığı ücret varsa onu da geri vermek zorunda. Ali Bey diyelim Meh- Mehmet Bey'in boşanma davasını almış ama sonra sebepsiz yere işi bırakırsa Ali Bey hiçbir ücret alamaz ve peşin aldığı parayı da burada geri vermek zorundadır. Peki avukat azledilirse, yani işten çıkarılırsa durum ne olacak? İş sahibi avukatı işten çıkarırsa avukatın ücreti tamamı ile bak bu sefer ödeniyor. Ama dikkat, <clears throat> avukat burada kusuru veya ihmali nedeniyle azledilmişse diyor, o zaman diyor e, ücret diyor ödenmez diyor. Örneğin avukat dosyayı zamanında takip etmediği için işin sahibi tarafından azledilmiş, ücret ödenmiyor işte. Peki peşin ücret ödenmezse, eğer sözleş-, sözleşmede, e, peşin ücret öngörülmüş ama iş sahibi ödemezse avukat işe başlamak zorunda değildir arkadaşlar. Bu durumda işin yapılmamasından doğacak sorumluluk iş sahibinindir. Yani diğer, e, mesela örnek diyelim avukat yol ve dava masrafları için peşin ödeme ister. İş sahibi ödemezse avukat işe başlamaz. İş sahibi gecikmelerden de burada, e, sorumludur diyor. E, yazılı sözleşmede, e, belirtilen ödeme koşulları yerine getirilmezse avukat işini tamamlayamıyor. E, sorumluluk aynı şekilde iş sahibine ait oluyor arkadaşlar.
Demek ki avukat işi haklı sebep olmadan bırakırsa ücret yok, peşin para geri. Avukatı azledersen ücret tamamen ödeniyor ama kusurluysa hiç ödemiyorsun. Peş, peşin e, ödeme yapılmazsa avukat işe başlamak zorunda değil burada. Sorumluluk kimde? İş sahibinde arkadaşlar. Evet, geldik iş sahibinin adresi. Bakalım ne diyor? Tebliğlerden bahsediyor. Şimdi iş sahibi avukata verdiği vekaletnamede yazılı adresi esas alınıyor. Avukat bu adrese yaptığı her türlü tebliğ iş sahibine yapılmış sayılıyor. Örneğin vekaletnameye Ahmet Sokak atıyorum No on yazılmışsa diyor, avukat herhangi bir resmi yazıyı buraya gönderirse iş sahibi bunu almış gibi e, kabul edebilir. E, iş sahibi adresini değiştirirse en geç üç gün içinde, bak bu da üç gün içinde bunu taahhütlü mektupla avukata bildirmek zorundadır arkadaşlar. Eğer tebliğler adres e, değişikliği bildirmesi için ulaşmazsa veya başka bir nedenle tebliğ edilmezse buna bağlı tüm sorumluluk kimde? İş sahibinde. E, mesela örnek vereyim. İş sahibi yeni adresini bildirmezse ve avukatın gönderdiği yazı ulaşmazsa o doğacak işte hukuki sonuçlardan kim sorumlu? İş sahibi sorumlu arkadaşlar. Demek ki tebliğ vekaletnamedeki adrese yapılıyor. İş sahibi almış sayılıyor. Adres değişiklikleri kaç gün içinde avukata bildireceksin? üç gün içinde. Tebliğ edileme veya veya tebliğ edilememe veya haber verilmemesinden kaynaklanan sorunlardan kim sorumlu? İş sahibi sorumlu. Evet, diğer dersimiz adli müzaharet, yani on ikinci kısım olacak. Görüşmek üzere.